Hoppa! Hoppa! Hoppa!
Buyur abi.
Pamuk helva ister misin? Bir tane verir misiniz?
Buyurun küçük hanım.
Buyurun, üstü kalsın.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim babacığım.
Rica ederim babacığım.
Yasemin, istersen Necdet'le ben konuşabilirim.
Bu çok kırıcı olur Ahmet. Benim konuşmam daha iyi.
İkimiz de tanıyor. Şaşırmaması lazım. Neler yaşadığımızı en iyi o biliyor.
Hı hı.
Tren biletlerini alıyorum, tamam mı?
Arifiye'de ineceğiz değil mi? Sonra otobüse bineceğiz.
Evet, önce Bolu, sonra Kıbrısçık. Gölcük diye harika bir yerden geçeceğiz. Seni daha sonra oraya götüreceğim. Hemen boşanma davası açmalısın. Artık karıma kavuşmak istiyorum. Bizimkiler bir resim öğretmeni geldi diye çok sevinecekler.
Resim öğretmeni mi?
Evet. Ortaokulda resim dersleri sene başından beri boş geçiyor. Kimse senin yakanı bırakmaz artık. Orada çok farklı bir dünya var Yasemin. Çok farklı.
Öyle olmalı. Ama memnunsun. Anlatırken gözlerin parlıyor.
Hem de çok.
Artık okula dönmem lazım Ahmet.
Tamam.
Hemen çağırıyorum. Sizde telefon var efendim.
Teşekkür ederim. Alo, buyurun, ben Teo.
Teo benim Yasemin.
Merhaba Yasemin.
Seninle konuşmam lazım. Çok mühim ama kimse bilmemeli.
Tabii olur.
Şimdi çıkabilir misin?
Şimdi?
Hı hı.
Çıkarım, tamam. Nereye geleyim?
Gülhane Parkı'na.
Tamam.
Eminim gece makinenle birlikte yatmışsındır.
Evet. İtiraf ediyorum. Komodinin üstüne koydum. Uyanıp uyanıp ona baktım. <laughs>
Necdet gibi bir enişten olduğu için çok şanslısın.
Biliyorum. O kimseye benzemez. Müthiş biridir. Kendini belli etmediği için de anlamak zordur. Bakma bana, konuşmaya devam et.
Ha. <laughs>
Ay yine başladı ya.
Harun, konuşmaya devam et.
Bir de bu çıktı başımıza.
Aa, bakma bana, buraya bak.
Deniz yine başladı.
Yandık.
Ne yapacağız? Yandık valla. Şimdi bir sürü fotoğraf çekmek isteyecek.
Bozmayın.
Kaçalım mı?
Yaklaşın biraz. Hadi.
Deniz ne yapıyorsun?
E Işığı duymadı mı? Yaklaşmamızı söyledi.
Defne. <laughs> Evet.
Deniz.
Ne? Defne.
Hadi Defne.
Ya tamam. Ya tamam çekti işte.
Ya bir dakika, biraz daha çeksin.
Ama çekti Deniz.
Işıkçım, yeteneğini görmek istiyorum kuzenim. Birkaç tane daha çeker misin?
Tamam.
Hadi gel.
Hadi. <laughs> Oo, çok güzel.
Ya Deniz yeter lütfen.
Bak, Magnum fotoğrafçısı gibi an fotoğrafını yakalamaya çalışıyorum. Bak, bak oraya.
Peki. Buna ne dersin?
Ee, aa, bir dakika. Bir de şöyle. <laughs> Bunlardan birkaç tane istiyoruz biz.
E bakacağız artık.
<laughs>
Bilmiyorum.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.